Bugün Nişantaşı'nda yeni açılan hamburgercileri karşılaştırıyorum. İlk durak Gasto. En çok satan Gasto'ymuş, alıyorum. İkinci durak Smash House. Burada da en çok satılan Chef Spesiyelmiş, bunu alıyorum. Smash dört yüz elli altı, Gasto altı yüz doksan T L tuttu. Siz aşağıda abone olun, ben de koşarak eve gidiyorum. Geldim. Allah Allah. Bu fiyatlar ne be? Nişantaşı'nda bakalım fiyat kadar kalite de artmış mı? Smash'in bir tık daha ucuz olmasının sebebi on bir ila iki saatlerinde indirim yapıyorlar. O yüzden Smash bir tık daha ucuz. Ben bunları ne yaparım? Hamburger de olsan, tavuk dürüm de olsan, portakallı ördek de olsan tartarım. Bu ne lan? Ohoho! Ey maşallah! beş yüz otuz dört gram lan, yarım kilo hamburgeri nasıl yiyeceğiz? Smash daha minimal. Smash iki yüz seksen gram. Neredeyse yarı yarıya. Patateslere bakalım. Oo, baharatlı patates Gaston'unki. Güzel. Burası da kaşık yapmış. Smash de baharatlı ama baharatı bir tık daha az. Ben normalde smash burger severim. O yüzden bir smash'le başlayayım. Güzel bir smash burger. Sadece biraz soğanların çok fazla. O biraz rahatsız etti ama ortalamanın üstünde bir smash burger. Dadan dan dadan. Ki o da bir salon hamburgeri deniyoruz. Ay, dana bacon da var. Çok yoğun. Her şeyden çok çok var. Çok iyi. Sonuç olarak daha önce Smash House'daki gibi smash burger yedim ama Gasto'daki gibi hiç hamburger yemedim. Aşırı güzel. O soğanın inceden tatlılığı mesela Smash House'daki o soğan bir tık rahatsız etti ama Gasto'daki hiç etmedi. Hatta çok daha güzel bir tat katmış. Smash House'da tek başına buna doymayabilirim ama Gasto'dakine net bir şekilde doyarım. Ben bir daha gitsem Gasto'ya giderdim.